çekiyoruz. Çekiyorum şu an. Gördüğünüz gibi dün kaldığım gibi evdeyim. Burada ekmek yapasım var. Arkadaşlar yaptım mı? Yaptım. Bayağı yaptım. Bugün madene falan gitmeyi düşünüyorum. O dediğim Harun Bey arkadaşımızın kanalında gibi şöyle bir şey yapmış o. Şöyle toprakları kırmış. Üst toprak çıktı ya. Allah, bu ne böyle? Neden böyle? Çok toprak çıktı arkadaşlar buradan. Demir kazmamızı alalım. Şuradan biraz taş kazalım. Uy, kömürleri bulduk. Neyse biz çıkalım buradan. Ben nereye gitmeyeceğim. Hiç gitmeyeceğim. Başka yerden kazarız da. Arkadaşlar. Ya ben bu köylüleri hiç sevmiyorum artık. Evimize giriyorlar, çıkıyorlar. Oh, mis gibi. Benim meşalelerim nerede? Meşale koymam gitmeyecek biz geçen bölümde. Meşalelere bak. Yine meşale toplayacağız. Yapacak bir şey yok. Gelin buraya. Evet, evin içinden de madene başlayabiliriz. Ben birkaç kere böyle yapardım. Ben hep böyle yapardım arkadaşlar. Bu bayağı biraz acıktım. İlk ekmeğimizi yiyelim. Tamam, yedik. Arkadaşlar bu videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar geldim. Ne oluyor sana ya köylü? Zombi var diye korkuyor mu? Korkak. Al öldün. Çok iyi.
Arkadaşlar böyle maden kazmak biraz zor. Taşa geldik. Demir bulmaya çalışacağız bayağı. Ben genellikle demir buluyorum bayağı. Hep buluyorum. Arkadaşlar dışarıda hiç zombi yok. Ay. Örümcek var. Şuna bak ya. Şuna bakın. Ses. Oh. Tamam. Meşale yapıyoruz arkadaşlar. Aydınlatacağız. Bir tane fırın yapayım arkadaşlar, geliyor. Arkadaşlar geldi. Aydınlatalım buraları biraz, değil mi? Tamam, bu ışık yeter bize. Buraya şöyle bir ışık koysak. Bir de şuraya aydınlattık mı tamamdır. 3 tane zümrütümüz var ama hiçbir şey yaramaz. Böyle bölümlü videolar izlemek istiyorsanız şu kanaldayım. Harun Esatlı kanaldan izleyebilirsiniz. Cloud, Brawl Stars, öyle videolar var. Çok güzel. Ben şey izliyorum mesela. Mastercraft. Sonra Zeki Gamayeta var. Onları izleyebilirsiniz. Böyle Minecraft ile Brawl Stars ile ilgili videolar çekiyorlar. Evet, kömür madeni oldu galiba burası. Ana kömür madeni. Birazcık. Arkadaşlar kömür bulduk. Burası kömür madeni. Kömür. Bakın ne kadar çok kömür çıkıyor. Şu an ilk bir seviyemizi yaptık. Seviyelerin hepsini aldık.
Oo, kömür madeni. Kaz kaz bitmiyor. Çok büyük bir kömür madeni bulduk arkadaşlar. Bu kömür madeni kaz kaz bitmez. Kaz yan bitmiyor zaten. İkinci seviyemizi geçeceğiz galiba bu videoda. Bu videoda arkadaşlar. Evet, ikinci seviyemize geçtik. Yine biz dümdüz kazalım. Demir bulduk arkadaşlar. Demir madeni. Demir bulduk arkadaşlar. Çok çok sevindim ben. Siz de sevindiyseniz söyleyin yorumlarda. Bayağı demir çıktı. Set yapabiliriz. Demir çıkması bayağı iyi oldu arkadaşlar. Envanterimize bakalım. 10 tane demir. Bir göğüslük yaparım ben. Bir göğüslük. Mükemmel. Üstümüzü kıralım. Ay, çok yukarı çıkalım. Aa, bu videoda arkadaşlar gördüğünüz gibi demir madeni bulduk. Yeni bir kazma yapalım. Taşımız da oldu. Biraz daha meşale. Kas meşale. Tren yolu yapacağım arkadaşlar. Bunlarla set yapmak yerine hatta. Tren yolu fabrikamızı yapacağım. Tren yolumuzu yapacağım. Sıkıntı yok. Böyle tren vagonu yapacağım. Tren yolumuz olacak böyle köyümüzde. Böyle şeyler yapabilirim bir sonraki bölümlerde yeni demir bulursak. Yani bulmamız gerek aslında şimdi. Ben çok şanslıyım. Bu videoda da bayağı şanslı oldum arkadaşlar. Tekli kazmam daha iyi oldu hakikaten. Oo, tapınak bulduk arkadaşlar galiba. Böyle yerlerde hep tapınak çıkıyordu. Ben tapınak buluyorum. Arkadaşlar şöyle. Bir tane daha şöyle.
Hala bitmedi. Oh tamam. Taş. Yine toprak. Topraktan kaldı buralar. Yakında elmas bulabiliriz yani. Lav sesleri gelse çok yakında değil lav sesleri yok hatta. Lav yok. Sesleri. Bir daha bir elmas, belki altın bulsak iyi olur ya da bir demir, elmas. Öyle şeyler bulsak iyi olur. Kömür. Demir bulduk arkadaşlar, öyle dedim, kömür bulduk. Bir daha demir buluyoruz. Arkadaşlar bugün çok şanslıyım. Bayağı şanslıyım. Kimse benim şansımı geçemez arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir şey söylemeyi unuttum ya. Ben Brawl Stars'ta da aynı şans var. Mesela bugün ya da geçen falan gün Lou çıkarttım Mega'dan. Her kutudan ben karakter çıkartırım. Brawl Stars videoları da yakında gelecek. Merak etmeyin. Biz biraz taş ısıtsak mı acaba bunu? Onlardan yapmıştık, tamam. Çok iyi. Maden gitgide büyüyor. Sabah olmuş. Peki. Bugün ben fırın yapmışım. Şunun üstüne koyalım. 14 tane demirimizi koyalım. Altına da ne koyalım? Ki hadi kömür koyalım. Kömür zaten çok kullanılmıyor. Bu videoda zırh yapacağım. Arkadaşlar sizin için. Bak köylü. Döverim seni, haberin yok ama. Gel. Bu köylülerin hiçbir şeyden haberi yok. Bak öldü. Arkadaşlar benim karakterim böyle bir karakter. Hep ben bu karakterle oynayacağım. Hiç değiştirmeyeceğim. Değiştirmemi istiyorsanız değiştirin ama bu karakter güzel gibi sanki.
Ne yapabilirim ki? Bir tane kova yaparım ya. Bir tanecik demir kalacak ama sıkıntı. Piş. Yapabilirim. Örümceğe bak orada. Ne yapıyor? Bekle mi? Şunlara bak ya. Mekan tuttular buraya. Şimdi tahta kılıcımı alayım. Burası sizin eviniz değil oğlum. Köylülerim mi? Ne? Galiba arkadaşlar bu ev bu köylünün evi. Bu köylüler zaten bu köy seti olduğu için. Dünkü videoda arkadaşlar köy setini açıklamaya yazdım. 2 tanecik. Onları girin yani. Bu köy HH seti. Yeni setleri öğrenmeye çalışıyorum. Oo, iki seviye çoktan olmuş. Ama şöyle bakalım. Aha köylü. Ne hayır. Koyundu. Koyun diyecektim. Köylü dedim. Çok dağın içinde bir şeyler gördüm. Bakın. Böyle içi gözüküyor. Burun kasınca. Çok güzel. Bazen böyle sıkıntılar oluyor arkadaşlar. Ah ya. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum. Bu ya yapabiliriz yakında. Ama şu koyunu lütfen bulalım. Tamam bulduk. Hadi öldün koyuncuk. Aha bak. Ölmek istemiyorum abi diyor galiba. Abi rahat bırakın minicik bir koyunum daha. Arkadaşlar ben koyunu öldürüp geliyorum. Evet arkadaşlar video bu kadarlıktı. Görüşürüz, daha sonra görüşürüz. Bay bay.